Polis Akademisi mezuniyet töreninde konuşan Başbakan Erdoğan, hükümet istifa eylemlerini dağıtmak için orantısız polis şiddetini savundu. Polis gücünün arttırılacağını açıklayan Erdoğan, dünyayı ayağa kaldıran müdahale görüntülerini polisimiz kahramanlık destanını yazmıştır sözleriyle değerlendirdi.
Taksim Gezi Parkı bahanesiyle başlatılan eylemler maalesef polisimize karşı sistemli, tertipli bir kampanyaya dönüştürülmek istendi. Daha en başından itibaren bu gösterilerde polisimiz hedef alındı. Polisimizin şahsında hükümetimiz, demokrasimiz ve milli irade hedef alındı. Ulusal medyanın, uluslararası medyanın, bazı parlamentoların hedefinde hep polisimiz oldu. Gösterileri en başından itibaren büyük bir dikkatle izliyoruz. Bu gösterilerin hiçbir aşamasında polisimiz demokrasinin dışına çıkacak, hukuku çiğneyecek, özgürlükleri kısıtlayacak bir tavrın içinde olmamıştır. Polisimiz amirlerinden aldığı emirle kendilerine tanınan yetki çerçevesinde hukukun içinde kalarak, meşruiyet içinde kalarak görevini başarıyla yerine getirmiştir. Daha önce de ifade ettiğim gibi polisimiz çok önemli, çok zorlu bir demokrasi testinden başarıyla geçmiştir. Polisimiz bir başka ülkede yaşansa asla tahammül edilmeyecek saldırılara, tahriklere, hukuk dışına kesinlikle çıkmadan karşı koymuş ve adeta bir kahramanlık destanı yazmıştır.